Seçime katılım yüksekti dedik. Engelli ve yaşlı vatandaşlar da sandığa gitti. Binbir güçlükle tabii. Bu seçimde de oy kullanacakları okula gitmeleri ve merdivenleri çıkmaları hiç kolay olmadı.
Engelli, yaşlı ve hastaların demokrasi mücadelesi çileye döndü. Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu da engele takılanlardandı. Afyonkarahisar'da annesini engelli geçişi olmayan okulun merdivenlerinden böyle çıkarmak zorunda kaldı.
Büyüdükçe ağırlaştı. Bulsunlar bir çare.
Şırnak'ta yaşayan 86 yaşındaki Yaşar Şahin yürüyemiyordu. Oy kullanacağı okula kadar oğlu arabayla getirdi. Ancak asıl sorun okula girebilmekti. Oğlu babasını sırtına alıp sandığa kadar taşıdı. Kayserili 113 yaşındaki Döne Karaçavuş'la Adanalı 82 yaşındaki Aziz Baydar'sa hasta oldukları için sağlık ekiplerinden yardım istedi. İki seçmen oy kullanacakları okula ambulansla götürüldü.
Aa, gittik gayrım gittik.
Van ve Rize'de de benzer görüntüler vardı. Kırklareli, Bingöl ve Çanakkale'de ise hasta olan vatandaşlar oy kullanmaya sedyeyle getirildi. Adana'da iki engellinin demokrasi mücadelesi ise kameralara böyle yansıdı. Doğuştan bedensel engelli İbrahim Tokmakçı oy kullanacağı okulun merdivenlerini tekerlekli sandalyede, Fadime Topansa eşinin kucağında çıkmak zorunda kaldı. Türkiye'nin en yaşlı seçmeni 129 yaşındaki Siirtli Mehmet Esen ise yaşına rağmen sapasağlam ayaktaydı. Yardımla da olsa sandığa gidip oyunu kullandı.